Femto-LASIK'te nasıl bir süreç yaşıyoruz? Öncelikle bu ameliyatı biz damla anestezisiyle yapıyoruz. Yani herhangi bir şekilde damardan ya da yüzünüze, gözünüze bir iğne yapmaya gerek yok. Ameliyatın toplam süresi göz başına yaklaşık dört dakika kadar ve hasta bu süre içerisinde kesinlikle hiçbir şey hissetmez. Ameliyat ağrısız, sessiz yapılan bir ameliyat olduğu için de çoğu zaman hastalarımız ameliyata ne zaman başlayacağımızı bile sorabiliyorlar. Ameliyattan sonraki süreç ise iki göz dört dört sekiz dakika. Hastanın bir on dakika ameliyathane dışında bekleyip son bir değerlendirmenin yapılması. Arkasından beş saatlik bir dinlenme süreci ki bu süreci hastalarımız evlerinde gözlerine herhangi bir kapatma yapmadan geçirebilirler. Sadece çok hafif dinlenmeleri yeterlidir. beş saat sonra artık ağrı, batma gibi tüm şikayetler ortadan kalkar ve hastamız sosyal hayatına döner. Birinci gün kontrolden sonra artık normal, eski sosyal hayatımıza devam edebiliriz. Spor yapabiliriz, banyo yapabiliriz, duş yapabiliriz. Ancak biz havuzu pek sevmiyoruz enfeksiyon riski açısından. Havuz için bir ay kadar hastalarımızın beklemesini istiyoruz.